Arkadaşlar merhaba, on üç Haziran iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi SASA Polyester ile ilgili bir haber KAP'ta paylaşıldı arkadaşlar. Bu haberi sizlere aktaracağım. Sonra da Sasa'nın bir grafiğine hızlı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Haber hisse satışı haberi olduğu için piyasa ilk etapta bunu bir olumsuz algıladı arkadaşlar ama bence haber SASA için genel itibariyle uzun vade için olumsuz değil ama satış haberi olduğu için piyasa bunu ilk etapta bir olumsuz algılamış gözüküyor arkadaşlar. dokuz sıfır ikide KAP'ta paylaşılan habere bir bakalım arkadaşlar. Ad soyad Erdemoğlu Holding A Ş, tüzel kişi adına bildirim yapan adı soyadı Hamdi Ömer Öcal, görevi muhasebe müdürü. Burada haber şöyle: Erdemoğlu Holding elindeki SASA hisselerinin bir kısmının ödenmiş sermayenin yaklaşık yüzde bir nokta birine denk gelen yaklaşık elli altı nokta yedi milyon adet hisseleri üç milyar beş yüz elli milyon T L brüt gelir elde etmek üzere satışına başladığını duyurmaktadır. Tabi burada satışla alakalı da bilgiler var. Onları da size aktaracağım. Satış hızlandırılmış talep toplama işlemi yoluyla Türkiye dışında yerleşik nitelikli kurumsal yatırımcılara yapılacak olup hisse başına fiyatta dahil olmak üzere nihai koşullar derhal başlayacak olan hızlandırılmış talep toplama süreci yoluyla belirlenecektir. Erdemoğlu işlemin koşullarını ve zamanlamasını değiştirme hakkını saklı tutar. SASA hisselerin satışından doğrudan herhangi bir gelir elde etmeyecektir. Aşağıdaki gelirlerin kullanımı bölümüne bakınız demiştir arkadaşlar. İşlemin borsa dışı işlem yoluyla gerçekleşmesi beklenmektedir. İşlem kapsamında H S B C Bank tek küresel koordinatör ve talep toplayıcısı olarak atanmıştır. Erdemoğlu hali hazırda Sasa'nın çıkarılmış sermayesinin yaklaşık yüzde altmış birine doğrudan ve yaklaşık yüzde seksen bir nokta sekizine dolaylı olarak Merinos Halı Sanayi ve Ticaret A Ş ve Dinarsu İmalat ve Ticaret A Ş'nin sahip olduğu hisseler dahil olmak üzere sahiptir ve işlemin başarıyla tamamlanmasının ardından Sasa'daki beklenen doğrudan hissedarlık payı altmış civarında olacaktır. İşlemin tamamlamasını takiben Erdemoğlu Sasa'nın çoğunluk pay sahibi kalmaya devam edecek ve Sasa'daki yönetim kontrolü sürdürülecektir. Erdemoğlu'nun Sasa'ya olan bağlılığı ve desteği devam etmektedir. Erdemoğlu H S B C ile Erdemoğlu'nun elinde kalan SASA hisseleri için mutat istisnalara tabi olmak üzere doksan günlük bir satmama taahhüdü verilmesi üzerinde anlaşmaya varmıştır. Erdemoğlu işlemden elde edilen gelirin büyük bir kısmını ihraç edildikten sonra borçlanma aracına tamamen iştirak etmek için kullanmayı planlamaktadır. Elde edilen ek gelir olması halinde ise bu ek gelirler Erdemoğlu tarafından genel kurumsal ihtiyaçları için kullanılacaktır. Borçlanma aracına iştirak edilmesi amacıyla kullanılacak olan işlemden elde edilecek gelirler ihraç tarihine kadar nakit ve nakit benzeri olarak tutulacaktır. Yatırımcılar bugüne kadar S P K'ya herhangi bir başvuru yapılmadığını ve borçlanma aracı için onay verileceğine dair bir garanti bulunmadığını dikkate almalıdır. İşlemin açıklanması ile birlikte yukarıda anılan erteleme nedenleri ortadan kalkmıştır ve Erdemoğlu bu açıklama ile Erdemoğlu ile H S B C arasında imzalanan yetkilendirme mektubunu kamuya açıklamaktadır denmiş arkadaşlar haberde. Şu diğerlerine bir bakalım. Diğerleri de aynı mı arkadaşlar? Çünkü kapta üç tane haber paylaşılmış. Evet, son diğer haberde şöyle arkadaşlar. Yine bu talep toplama işlemiyle alakalı bir haber. Fiyat belirleme kap duyurusu tarih on üç Haziran iki bin yirmi üç. Burada arkadaşlar SASA Polyester A Ş'nin hızlandırılmış talep toplama işleminin fiyatının belirlenmesi ile ilgili şirketler SASA, ilgili fonlar, SASA Polyester Sanayi A Ş ödenmiş sermayesinin yüzde bir nokta yirmi altısına denk gelen altmış altı milyon dokuz yüz otuz yedi bin sekiz yüz iki adet hissesinin Türkiye dışında yerleşik nitelikli kurumsal yatırımcılara hızlandırılmış talep toplama yöntemiyle satış işleminin başarıyla tamamlandığını duyurur. İşlem hisse başına elli üç T L olarak fiyatlandırılmış ve yaklaşık üç milyar beş yüz elli milyon T L brüt kazanç sağlamıştır. Yani arkadaşlar böyle bir kazanç sağlamış, hisseler satılmış. Şu anda Sasa'nın fiyatına bir bakalım arkadaşlar. Yani bu haber şirket için neden olumsuz olsun arkadaşlar? Şu anda hissenin fiyatı elli sekiz T L, yüzde altı düşüşte satış haberi olduğu için olumsuz karşılanıyor ama şirketin sonuçta istediği bir şey gerçekleşiyor ve hisse başına elli üç T L fiyat ve üç milyar beş yüz elli milyon T L brüt kazanç sağlıyor şirket. Ama şu aşamada satış haberi olduğu için piyasa bunu ilk etapta olumsuz karşılamış gözüküyor ama bence olumsuz bir haber değil. SASA benim uzun vadede beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Yani panikle işlem yapmayın arkadaşlar. Ama satış var, panikle satayım bence dememek lazım. Tabi burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri ama Panikle işlem yapanlar e, zararlı çıkabilirsiniz. Yani gerçekten satmak istiyorsanız tabii ki satabilirsiniz ama panikle bence işlem yapmayın arkadaşlar. İşlemin tamamlanmasını takiben Erdemoğlu'nun Sasa'daki doğrudan hissedarlık oranı yüzde elli dokuz nokta yedi olmuş. Erdemoğlu Sasa'nın çoğunluk pay sahibi kalmaya devam etmekte ve Sasa'daki yönetim kontrolünü sürdürecektir. Erdemoğlu H S B C ile Erdemoğlu'nun elinde kalan SASA hisseleri için mutat istisnalara tabi olmak üzere doksan günlük bir satmama taahhüdü verilmesi üzerinde anlaşmaya varmıştır. Erdemoğlu işlemden elde edilen gelirin büyük bir kısmını ihraç edildikten sonra borçlanma aracına tamamen iştirak etmek için kullanmayı planlamaktadır. Planlamaktadır. Elde edilen ek gelir olması halinde ise bu ek gelirler Erdemoğlu tarafından genel kurumsal ihtiyaçları için kullanılacaktır. Borçlanma aracına iştirak edilmesi amacıyla kullanılacak olan işlemden elde edilecek gelirler ihraç tarihine kadar nakit ve nakit benzerleri olarak tutulacaktır. İşlemin on beş Haziran iki bin yirmi üç tarihinde borsa dışı bir işlem ile sonlandırılması beklenmektedir denmiş arkadaşlar. İşte Erdemoğlu'nun hisseleri satışına ilişkin diğer önemli gelişmeler yürürlükteki mevzuata uygun olarak açıklanmaya devam edilecektir denmiş arkadaşlar. SASA ile ilgili bu haber, bu haberler daha doğrusu bugün KAP'ta paylaşılmış. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. elli üç T L fiyatlandırılmış ve altmış altı milyon dokuz yüz otuz yedi bin sekiz yüz iki adet hisse Türkiye dışında yerleşik nitelikli kurumsal yatırımcılara satış işlemi başarıyla tamamlanmış arkadaşlar. Şu anda SASA hissesi elli dokuz nokta yirmi beş T L'de yüzde beş düşüşte arkadaşlar. Haber Sasa'da olumsuz yansımış. Yani şurada bir gap boşluğu vardı. Tam o boşluk kapandı derken böyle bir haber paylaşıldı. Ama tabii ki hisselere uzun vade bakmak lazım arkadaşlar. Sasa'da zirve seksen bir nokta sekiz T L on yedi Kasım'da görülmüş. Gün sonu bakacağız Sasa'da durum ne olacak? Yani ben haberi açıkçası olumsuz algılamadım arkadaşlar. Ama piyasa şu aşamada olumsuz algıladı. Yani böyle haberler hele bir hisse düşse de bir değerlendirsek diye düşünülebilir. Zaten elli üç T L'den satılmış. Şu anda da hissenin fiyatı elli dokuz nokta altı T L arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar tekrardan, kalın sağlıcakla.